Patladı. <laughs> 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 ne oldu lan? Ben beyaz oldum MKC. Kim ben mi? Terlemişsin lan. Ya, e, havasız ondan. <gülüyor> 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 kapat lan, kapat, kapat. Kapatsana oğlum. Kolender yapıyor, MKC hasta olacak. Kapı oğlum. Bak, germe beni. Germe. Buyurun. Buyurun lan. Kalkmaya kalkacağız, kalk. Vay vay vay. Helal olsun size ya. Gerçekten ne güzel bir uğurlama. Bak, araba kapıda. Cezaevinde bir telefon bile vermediler bize. Bravo. Seni bulacağım seni. Helal olsun ya gerçekten. Telefon da burada. Helal. Bak şimdi manyak bir şey yapma plan işliyor. Semih'in yerini söylemeden kontağı çalıştırırsan görürsünüz. Evet mantıklı. Çok mantıklı. Değil mi Barca? Manyak manyak bir şey yapma. Oğlum ölsek de zaten bizimkiler Semih'i konuşturur. <laughs> Sadri Hoca'nın intikamını almadan olmaz. Volkan. Komiserim. Neredesiniz? Ay, neredesin, neredesiniz? Neredesiniz? Bak Volkan, şimdi sana Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim. Bir çekici tarafından alınmış bir arabanın bagajında, tamam mı? Yani tam kucağınıza gelecek emniyet otoparkına. Sultan Ahmet istikametinin orada. Gel bir öpeyim lan seni. Bakın! Onlar buradan çıkamayacak zaten. Herkes diğer çıksa. Ya! Her yerim çam oldu be! Aferin lan! Aferin sana! Semih'i polislere teslim etmişsin. Ya dikkat et, öldüreceksin bizi şimdi. Zaten bayağı bir şey öğrenmişsin sana ha. Ya buna illeri zeka polislik derler. Çıkışlı adamlar olabilir. Evet. Rahat ol, inişin top oynuyorlar. O sen geldiğin için olmasın? <laughs> Senin polis teknikleri de iki ileri bir geri bakıyor. Herkes tekrar ediyorum. Sultanahmet tarafından çekilen bir aracın içinde şüpheli şahsın olduğu bilgisi geldi. Olay yerine intikal ediyorum. Kışın boş oldu da iyi oldu ha. Arabadan atlamak ne ha? Bak senin yüzünden temiz bir şeyim kalmadı. Boşa atma, boşa atma. Gerçekten senle tanışmadan önce ne kadar güzel bir hayatım vardı. Yani dünya standartlarında bir hayatım vardı. Ah, ah. Harbi lan bu parayı nereden buluyorsun sen? Oğlum sana ne ya? Şimdi mi? Şimdi mi açacaksın bu mevzuyu? <fessizlik> <tık> İyiydin ama. Sen de fena değildin ama bir şey diyeceğim. Bence bana fazla alışma çünkü her seferinde hayatını kurtaramam. Sen? Beni? Bazı şeyleri kabullensen rahatlarsın aslında. Senden hep bir tık daha iyiyim ya. Okulda da öyleydim. Neye göre? Devletin kayıtlarına göre, birincilikle bitiren benim, Amerika'ya özel eğitime gönderilen benim, daha sayayım mı? Teori iyi. Notlar falan hep 5 peki. Ama pratik zayıf oğlum sende. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.